Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz, sakınınız. Haramlarından korkunuz, sakınınız. Ve salihlerle beraber olunuz diyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam da Allah'a yakınlık peyda ediniz. Eğer Allah'a yakınlık peyda edemezseniz, Allah'a yakınlık peyda etmiş dostlarıyla dost olun ki onların bereketiyle Allah'a yakın olursunuz diyor. Onların simalarına bile bakmakta ecir ve sevaplar vardır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki, Ali'nin simasına bakmanız, yüzüne bakmanız, Kabe-i Muazzama'nın kendisine nazar etmeniz gibi sevaptır diyor. Yani tecelliyat-ı subhaniyeye mazhar olduğunu söylüyor. Yani nazargahı ilahi kılınmış bir gönül sahibi olduğunu anlatıyor. Onun için aşkeri der ki Mevlana'mız, Kabe'yi Muazzama'yı Azer'in oğlu İbrahim Aleyhisselatü Vesselam yaptı. Kabe-i Muazzama Beytullah olarak, Allah'ın evi olarak geçer. Ama Allahu Zülcelal Hazretleri orayı yaptığından beri bir defa oraya gitmedi. Şu gönlümde Allah'tan gayrı hiçbir varlık yoktur. Çünkü dağlara, taşlara, engin denizlere sığmam. Mümin kulumun kalbine sığarım diyor. Ancak Allah erlerinin gönlü nazargahı ilahidir diyor.